Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi 750 mezununu daha hayatlarının yeni dönemine uğurladı. 22 Haziran 1935'te Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün talimatıyla kurulan üniversitemizin en köklü fakültelerinden Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin 83. dönem mezunları için görkemli bir mezuniyet töreni düzenlendi. Ailelerin yoğun katılımıyla Beşevler 10. Yıl yerleşkesi Güneş Meydanı'nda gerçekleşen törene Kore Cumhuriyeti Ankara Büyükelçisi Won Ik Lee de katıldı. Lee, tören öncesinde sohbet ettiği Kore dili ve edebiyatı öğrencilerini başarılarından dolayı tebrik etti. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başlayan tören, fakültenin tanıtım filminin izlenmesinin ardından açış konuşmalarıyla devam etti. Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar, adı bizzat Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından verilen Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nin her yönüyle çok özel ve özgün bir fakülte olduğunu söyledi.
Zengin Anadolu kültürünün araştırılması, Türkiye'nin dil ve kültür köprüsünü kurmak amacıyla kurulan Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz adıyla, mezunlarıyla hakikaten çok özel bir fakülte.
Dil ve Tarih Coğrafya Fakültemiz Dekanı Profesör Doktor Levent Kayapınar da 19 bölümde eğitim ve öğretim faaliyetlerini sürdüren fakültenin 42 lisans programında bu yıl 750 mezun verdiğini, böylece toplam mezun sayısının 53 binin üzerine çıktığını söyledi. Konuşmaların ardından dereceye giren mezunlara belgeleri ve hediyeleri verildi. Daha sonra mezuniyet törenlerinin bir geleneği haline gelen güvercin uçurma seremonisi gerçekleştirildi. Törende fakülte birincisi Kore Dili ve Edebiyatı Anabilim Dalı mezunu Elif Öykü Yücel mezunlar adına konuşmasını yaptı. Ardından sahneye çıkan mezunlar hocalarının elinden diplomalarını aldı. Mezunlar meslek yemininin ardından kep atarak mezuniyetlerini kutladı.